Her sene erik mevsimi başladığında mutlaka yaptığım o erikli tart tarifini hazırlıyoruz. Kıyır kıyır hamuru içinde bol eriğiyle inanılmaz lezzetli bir tart tarifi oluyor. Sen de mutlaka kaydedip dene, denemesini istediğin arkadaşına gönder ve yeni tariflerimden haberdar olmak için mutlaka kanala abone ol. Hemen hızlıca tart hamurunu hazırlayarak başlayalım. Bunun için oda sıcaklığında 150 gram tereyağının üzerinden bir tane yumurta, 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 çay bardağı ayçiçek yağı ve 1 su bardağı pudra şekeri ekliyorum. Ve tüm malzemeleri çırpma teli yardımıyla iyice karıştırarak hazırlıyorum. Sıvı malzemeleri birbiriyle iyice karıştırıp bu kıvama getirdikten sonra şimdi yavaş yavaş un ilavesi yapmaya başlayarak tart hamurunu hazırlıyoruz. Büyük bir çoğunluğunu karıştırma kabının içerisine aldıktan sonra bir paket şekerli vanilin ve bir paket de hamur kabartma tozu ekliyorum. Ardından spatula yardımıyla karıştırarak tart hamurunu hazırlamaya başlıyorum. Özellikle bu tarz katı yağlı, tereyağlı hamurlarda ilk etapta spatula ile karıştırarak toparlarsanız hem hamuru toparlamanız çok daha kolay olacaktır, hem de hamurun alacağı un miktarında farklılık yaşamayacaksınız. Çünkü hamuru yoğururken elinizin sıcaklığından dolayı tereyağı iyice gevşiyor ve o zaman da hamurun alacağı un miktarı artıyor. Bu sefer de hamurun piştikten sonraki kıvamında farklılıklar olabiliyor. O yüzden böyle elinizle yoğrulabilecek kıvama gelinceye kadar mutlaka spatula ile karıştırarak devam edin. Ve son aşamada son ununu ilave ettikten sonra şöyle elinizle birkaç dakika yoğurarak toparlayın. Hamuru gördüğünüz gibi sadece birkaç dakika yoğurarak toparladım. Kıvamını şöyle göstermek istiyorum. Yumuşacık kıvamlı bir tart hamuru hazırlıyoruz. Eğer tart hamurunun kıvamı sert olursa tartlar da sert olacaktır. Bunu istemiyoruz. Hazırlamış olduğumuz hamurun yaklaşık 3'te 1'i kadarına şöyle bir avuç dolusunu hemen streç filme sardım ve buzdolabına dinlenmeye kaldırıyorum. Hazırlamış olduğum bu erikli tartları bu sefer porsiyonluk olarak hazırlamak istedim ben. Bunun için de güveçlerde yapacağım. Güveçlerin içini şimdi tereyağı ile iyice yağlayarak hazırlıyorum. Mutlaka bol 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 yağ sürün. Çünkü çıkarırken kolay olması için içerisinin iyice yağlanmış olması gerçekten çok önemli. Diğer türlü içinden çıkarmakta zorlanabilirsiniz. Ha dilerseniz de hazırlamış olduğumuz bu erikli tartı tek porsiyon halinde büyük yuvarlak borcamda da hazırlayabilirsiniz. Bu ölçüler büyük borcam için de ideal.
Güveçleri güzelce yağladıktan sonra kalan hamuru 8 parçaya ayırıp içerisine paylaştırdım. Ve gördüğünüz şekilde güvecin içerisine yayıyorum ve güzelce hem kenarlarını hem de tabanını düzeltiyorum. Kullanacağım erikleri bu şekilde küçük küpler halinde doğrayarak hazırladım. Bu aşamada eriklerin yumuşak olması önemli. Mümkünse yumuşağa yakın erikler tercih edin. Eğer çok sert erik kullanırsanız pişirirken içinde erimeyebilir. 6 yemek kaşığı toz şeker ekledim ve karıştırıyorum. Biz biraz az şekerli sevdiğimiz için, biraz mayhoş olmasını sevdiğimiz için bu erikli tartın ben 6 yemek kaşığı şeker ekledim. Eğer orta şekerli isterseniz 10 yemek kaşığı, daha da fazla böyle bol şekerli olsun derseniz de 12-13 yemek kaşığına kadar toz şeker ilavesi yapabilirsiniz. Hazırlamış olduğum erikleri de şimdi güveçlerin içerisine bölüştürdükten sonra buzdolabında dinlendirdiğimiz hamuru güveçlerin üzerine bu şekilde rendeleyerek tartların üzerini kaplıyoruz. Ve ardından hazırlamış olduğumuz bu erikli tartları önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık 45-50 dakika kontrollü şekilde pişmeye gönderiyoruz. Erikli tartı pişirirken son 5 dakikasını ben fanlı ayarda pişirdim. Eriklerin böyle iyice eriyip renginin pembeleşmesini istediğim için. Eğer fırınınızda fan özelliği yoksa üst rafa alıp o şekilde de pişirmeye devam edebilirsiniz. Fırından çıkardığım erikli tartların bu şekilde kenarlarını bir bıçak yardımıyla mutlaka geçtim soğumadan önce. Ve oda sıcaklığına gelinceye kadar dinlendirdikten sonra şimdi kalıptan çıkaracağım. Yine kalıptan çıkarmadan önce de yine kenarlarını iyice vuruyorum ki kalıptan çıkarması rahat olsun diye. Önce bu şekilde bir tabağa ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi kolayca çıkardım. Ardından ikinci tabağı da ters çevirdiğimde erikli tart artık servis için hazır oluyor. Eğer mürdüm erikli tart nasıl yapılır diyorsanız, mürdüm erikli tart tarifi arıyorsanız, böyle porsiyonluk tart tarifi hazırlamak isterseniz hazırlayabileceğiniz en kolay tart tariflerinden bir tanesi. Meyvesini ön pişirme yapmadığımız için diğer tart tariflerine göre çok daha kolay oluyor. Ve mürdüm eriklerinin içindeki renginin, kıvamının güzelliğini görüyorsunuz. Lezzeti ise muhteşem. Deneyecek herkese afiyet olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka aşağıda bekliyorum. Yeni tariflerde görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.